Merhaba Selahattin Usta.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz kaç yıldır bastonculuk yapıyorsunuz?
on sekiz yıldır bastoncuyum. Ve emekli olduktan sonra bu işe başladım.
Ama çocukluğunuzdan beri biliyorsunuz bastonculuğu, değil mi?
Yani tabii çocukluğumdan beri bir e, el beceriliğim var, görmüşlüğü var.
Devrek'te olduğunuz için. Hı hı.
Merak ederdim.
Evet.
Emekli olduktan sonra devamlı bu işe verdim kendimi.
Şimdi e, kızılcık nasıl bir ağaçtır usta?
Kızılcık e, kabuğu incedir ve esnektir. Yani kolay kolay kırılmaz. Özelliği bu.
Çiçekleri olur herhalde, değil mi?
Ee, tabii bunun kesme mevsimi var, kesilmeyen mevsim var.
Hı hı. Ne zaman kesilir? Evet. Yani baston yapmak için kızılcığı ne zaman kesersiniz?
Sonbahar. Sonbahardan sonra.
Yapraklarını döktükten sonra.
Tabii, tabii yapraklar döktükten sonra başlar kesmeye.
Hı hı. Yapraklı kesilmiyor yani.
Kesilmiyor.
Neyle dikkat edersiniz peki? Yani e, ne tür bir dal ararsınız? Düzgünlüğüne dikkat eder misiniz?
Düzgün olur, hışkın olur.
Hı hı.
Mesela e, kalından da olur.
Hı hı.
Yani gayet boyları kurtaracak şekilde.
Hı hı. Artık kızılcık ağacını çok iyi tanıyorsunuz, değil mi?
E, tabii, tabii. Nerede görsen kızılcığı, yaprağı da olmasa kızılcık olduğunu bilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Özelliği bu.
Peki ne tür boyutlarda kesersiniz?
doksan santim boyunda kesilir.
Hı hı.
O sap kemik taktıktan sonra da artık bu oyuna göre uzar.
Hı hı.
Kısa olur.
Şimdi ormana girdiniz, kızılcık ağaçlarının yanına gittiniz. Önce neyle dikkat edersiniz? Yani
Bakarsın, baston olacak ağaç var mı yok mu?
hı hı.
Onu keşfeder.
Onu nasıl anlıyorsunuz?
E bakarsın şimdi dalında bir bu ağacı gördün.
Hı hı.
Bu baston olur mu olmaz mı? Ona göre karar verirsin, kesersin.
Neyi ölçü alırsınız bunda yani?
Göz.
Göz.
Tabii. Gözden belli olur. Bu, bunu kurtarır. Bundan baston olur dersin, kesersin.
Hı hı.
Artı ağaçların bir kere şey olmaması, bu stick eğrisi dediğimiz eğri.
Hı hı.
Bu eğrilik de önemli. O havaya kesmiş olursunuz onu.
Çok gözle görülür bir şekilde eğri olmaması gerekiyor yani.
Tabii, tabii o setik eğrisi olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela e, kendinden saplı şu ağaç kendinden saplı.
Bu kızılcık mı mesela?
Yekte. Değil. Bu kızılcık değil.
Nereden anladınız kızılcık olmadığını?
Kabuğunun kalın olması ve rengi deyiverir.
Hı hı. Ama bu da beyaz.
Olsun. Kabuğundan anlaşılır.
Kabuğundan anladınız.
Tabii. Renginden anlaşılır. Bak bu şimdi bunun rengi bunu tutmuyor.
Hı hı. Evet.
Yani ağacın e, bakacaksın, keşfedeceksin.
Hı hı.
Gözden kestireceksin. Bu baston olur, rahat olmaz.
Hı hı.
Olmayan ağacı da kesmezsin.
Peki böyle e, yaprakları yeşilken veya çiçekliyken kesilse ne olur?
Kurt yürür. Kurt işler içine kurt.
E, yani kuru dal olarak kesilmesinin bir özelliği var mı?
Tabii. Şimdi mevsiminde kesilirse kurt işlemez.
Hı hı. Nemli mi oluyor o dönemlerde ağaç?
Tabii. Yaş su yürüyor ya ağaçlara.
Hı hı.
Ağaçlara su yürüdüğü zaman ne oluyor?
Hı hı.
Kurt işliyor hemen ona.
Ve sağlam olmuyor bastonlarda, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Çürümeye çabuk şey yapıyor.
Hı hı.
Ya şimdi bunun bir hastalık yaratır insanda bu. Bir yanda basın yaparsın, bir yanda motif yaparsın.
Hı hı.
Sabahleyin kalktığın zaman o motifi uygulamaya başlarsın. Yani bir, belki içinde bir merak varsa bunu bir anda yaparsın.
Hı hı. Hı hı.
Bir usta zanaatına koymaz. Devamlı bir e, motif arar.
Dönüşümünden, değişiminden habersiz bir kuru ağaç. Hükmeden insan mıdır yoksa ağaç mı der beni ölümsüzleştir diye bilinmez ama o artık sadece bir kuru ağaç dalı değildir. Boyun büküp çile çeker. Türlü aşamalardan, imtihanlardan geçer. Yolun sonunda baston olmuştur artık. Ve ustasına teşekkür eder. Beni güzel, hem de güzelden de öte bir şey yaptığın için.
Baston yapımını ve yapım aşamalarını Devrekli kadın baston ustası Mürvet Usta'dan dinleyeceğiz. Merhaba Mürvet Usta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, kaç yıldır bastonculuk yapıyorsunuz?
on sekiz yıldır.